Yapıyoruz. Oho. Cumhurbaşkanı konvoyu galiba. Milletimizin paraları akıyor. Arkadaşlar herkese merhaba. İyi akşamlar. İşten çıktık. Eve gitmeden önce şöyle bir turlayalım. Bir kafamızı dağıtalım istedim. Sizi de bu tura ortak etmek istedim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Takip edersiniz. Böyle güzel, eğlenceli bir video olur inşallah. Aslında bugün Beşiktaş'ın maçı var. Açıkçası maça gitmek istemiştim. Beşiktaş falan böyle bir ortam yapalım istemiştim ama cüzdanımı evde unutmuşum. O yüzden maalesef gidemeyeceğiz. Pazar günü Pendik maçına gideriz olmadı. Hemen şuradan aşağı sahile doğru inelim. Trafiğe fazla girmeden böyle yavaştan yavaştan. Oo, arabamız şekil. Ablam iyi kullanıyor ha. Abim ben bir geçeyim be. Sen çok büyüksün dostum. Evet. Ben geliyorum. Bu ters rüzgarlar Sinirimi bozuyor. Denge kaybettiriyor. Tam böyle tersten vuruyor. Nereden vurduğu da belli değil. Sağdan soldan her yerden vuruyor. Motor kullanmanın keyfi de kalmıyor, zevki de kalmıyor. Burası Asparça arkadaşlar. Bugün buraya gelmeyeceğiz. Yağmur olur çünkü. Vakit geçmez. Eğlenceli olmaz. Sahile gidelim. Bir deniz havası alalım. Bir tur atalım. Ondan sonra evimize gideriz. Hoppa, şuradan kayalım hemen. Hoppa. Girdikten sonra sinyal ver abim. En iyisi. Motorun en güzel yanlarından birisi bu. Sağdan devam et. Ben de diyorum yeşil yanarsa niye bunlar hareket etmiyor? Cumhurbaşkanı konvoyu galiba. Milletimizin paraları akıyor.
Araçlar devam edelim.
Milletimizin paraları böyle gösterişe gidiyor galiba. İtibardan tasarruf olmaz demiş liderimizin biri. Reisimizin biri. Lider çok farklı bir şey arkadaşlar. Liderler öyle kolaylıkla olunmaz.
Lider olmak çok farklı bir şeydir. Bizim bir tek liderimiz var. Senin naçiz vücudun elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Parkımıza geldik. Burası Ali Beyköy'ün girişinde Bilgi Üniversitesi'nin yan tarafı arkadaşlar. Gelmek isteyen olursa çok güzel bir yerdir. Sakin. Manzarası güzel. Çayını kahveni yapacaksın. Alacaksın sandalyeni mis. Takılacaksın burada. Mükemmel bir yer. Kimseyle işin de yok. Buralar kaldırım da hep motorlar geçerken böyle kırılmış çatır çatır sesler geliyordu. İyi beton dökmüşler. Böyle daha güzel olmuş. Buraya da böyle seyir terası gibi bir şey yapıyorlar galiba. İmamoğlu çalışıyor arkadaşlar. Çalışmıyor diyen gelip gezmez. Görmez. Görse de görmezden gelir. Başkanımıza laf yok. Hoppa, dala çarpıyordum ha. Az daha giriyordu gözüme.
Burada kano kursları falan var. Böyle kano eğitimi falan verenler var. Onlara da denk gittiğiniz zaman çok eğlenceli oluyor. Onlar da böyle hırslı hırslı aralarında yarış falan da yapıyorlar. İzlemek çok keyifli oluyor. Kano kursuna gitmeyi ben de düşünüyorum. Çok seviyorum. İnşallah bir gün nasip olur. Hedeflerimde ilk sırada diyebilirim kano kursu. Şöyle güzel bir yerde bulalım. Oturalım, tadını çıkaralım manzaranın. Her yer dolu galiba. Oraya bakıyorum da bulamadım bir yer. Şöyle. Evet, şuraya oturalım. Bank bulamayacağız ama en azından şurada havamızı da aldık. Serinledik de. Kafamızı da dağıttık. Geç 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 geç. <laughs> Geç.
Şimdi böyle yavaş yavaş eve doğru yola çıkalım. Yani yolda da biraz orada, biraz burada, biraz orada derken Beşiktaş maçına eve yetişelim, bari evde izleyelim. Statta izleyemedik, bari evde izleyelim. Ana çocuk da varmış. <laughs> Yaramaz oyun orada. Saçları var, ne kadar tatlı ha. Burada böyle küçük kayıklar falan var. Hafta sonları tur falan yaparken güzel oluyor. Yani böyle eve yakın. 5 dakikada geliyorsun. Havanı alıyorsun. Sakinliyorsun. Serinliyorsun. Rahatlıyorsun. Bir de üzerinde böyle bir kayıkla falan şöyle bir denizin üzerinde gezince insan kafası tamamen boşalıyor. Böyle burası nimet yani bizim için. Abim baksana kanosuna binmiş. Ablam mı artık bilmiyorum. Kadına daha çok benziyor sanki. Keyfini çıkartıyor. Yavaş yavaş takıl.
Abim işiyordu. Yakaladım. Artık eve gidelim. Biraz karnımızı doyuralım. Sonra zaten hemen hemen maçta başlamış olur. Başlamaya yakın olur. Karnımızı da doyurmuş oluruz. Güzel, eğlenceli bir akşam oldu bence. Siz de eğlendiyseniz inşallah sorun yok demektir. Oo, bana kafa tutuyor. Oo, trafik varmış. Aman bacağın sakat ama ışıktan geçmiyorsun diye böyle yapıyorsun. Oo, birinin canını yakmışlar. Birinin canını yakmışlar, almışlar motoru. Hiç kimse beni geçemez. Ben istemediğim müddetçe PCX Pro. Kral, kral.
Yine de hız yapmaya karşıyız arkadaşlar. Gerçi ben hız yapmıyorum. Arabalar yavaş değil. <laughs> Arkadaşlar mahalleye geldik. Bugünlük turumuzu da attık. Videoyu da burada kapatalım. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın ama. Beğeniyorum artık ne gelirse elinize yapıştırın. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar herkese. Kendinize iyi bakın.